Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyorum. Weightlifting Simulator 3 oynuyorum. Oyunu oynuyorum. Kas yapma oyunu. Bir sürü inventory. Bir sürü açmıştım, bayağı bir özellik açtım. Duvar falan girme. Girelim. Büyükler bölümüne zaten girebiliyorduk 4-5 bölüm önce. 2-3 bölüm. Bu kadar küçükler bana olmuyor. Bacak kasını geliştirmem lazım. Bu da bana olmuyor. Bunun daha büyük bölümü var. Ya kardeşim ya. Ya bize bu kadar küçük olmuyor kardeşim, biliyor musun? Kardeşim. Bize bu kadar büyük küçük olmuyor, biliyor musun? Çok kötü. Artık yapamayacağız. Bilmiyorum. Ne yapacağız? Bu ne be? Şöyle bakınca gözüktü. O neymiş lan? Bakayım. Yokmuş, neyse, yok. Arkadaşlar bu arada iyi hatırladım. Ana başka bölümler var gibi gözüküyor. Evet. Arkadaşlar neyse, iyi aklıma geldi. Söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videolarıma like atıp yorum yazıp paylaşmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri açarsanız da videolarıma ilk yorum like atabilirsiniz. Biraz bacak çalışalım. Vay, artık şey de geliyor. Bir şey daha var. Mücevher var, o da geliyor. Bakalım bu sefer. Oo, bu sefer de geliyor. Games geliyor, evet, bu sefer de. Çalış, kas çalış. Yok, bu sefer gelmedi. Niyeyse. Games'lerle çok güzel şeyler alınıyor arkadaşlar. Şansınıza geliyor çalışınca. Galiba. Geldiğinde beşer beşer geliyor, fazla gelmiyor yani.
Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar deadlift'ten çıktım. Bu arada bir adam bayılttım. Yanımdaydı. Fırsatı kaçırmayayım dedim. Aldım hemen. Kayıtta değildim. Arkadaşlar şimdi boyum önceden çok kısa gelirdi bu tabelaya. O günler. Vay o günler. 2-3 ay önce. 4-5 ay önce. 3 ay önce. 2 ay önce mi ne? Şimdi boyum aşırı büyük. Ne kötü. Yavrum sen bana mı dalaşıyorsun bu küçük haline? Ne yapacağım? Şöyle yavrum. Ha, dedeni mi çağır? Babanı mı çağır? Babanı mı çağır? Babanı mı çağır? Babanı mı çağıracağım? Babanı mı çağıracağım? Babanı mı çağıracaksın? Babanı mı çağıracaksın yavruma? Bir şey yapamazsın. Gel buraya gel. Yat yere. Yat yere. Yat yere dedi amca. Seni kovalarım ki. Ya vurmuyor ki bana. Küçücük. Küçücük bir şey. Bir vurduğunda gidecek zaten. Ha gitti bile sanki. Evet gitti. Bayılttık. Veya bir anda uçtu. Hiçbir şey okunmuyor arkadaşlar. Çok küçük. Küçük. Küçük kalmış. Dıfıl. Ay dıfıl ya. Sen de buralara gireceksin. Bir zaman sonra sen de buralara gireceksin. Ama dıfılların başka bir bölümü de var. Sadece dıfılların bölümü. Bine girmeyenlerin bölümü. Daha doğrusu 500'den küçükleri alıyorlar. Sen hızın kaç yavrum? Arkadaşlar bence hiç normal bir hız değil. Oo. Çok çalışmış. Of. Kim vurdu?
Ya itiyor ya. Ben de bununla çalışırım. 19. kızım var ya. Legends geldi. %100. %5000. %5 milyon. Legends geldi. Burada Duffle'ların bölümü değildir inşallah. Değil, giremiyorum. Ha, giriyorum. Buraya girebildiğim bölüm. Duffle'ların bölümüne giremiyorum. Şura Duffle'ların bölümünde. Şura. Duffle'lar. Bakın. Duffle'lar. Oraya girdin de geri şuraya döndürüyor. Giremiyorsun. Suya atlatma ben. Boğuluyorsun, ölüyorsun herhalde. Oğlum sen hala koşuyorsun mu? Biraz çalışıp geleyim ben. Arkadaşlar, Roberts'e çok güzel şeyler vermiş. O yüzden 100 Roberts biriktireceğim. Geliyorum. Arkadaşlar şimdi 100 games oldum. Skins kısmına geliyoruz. Skins. Dur bir de şuraya bakalım. Stars. Burada varmış. 2034 tamam. Skins geldik. Geldik. Alsam mı? Aldım. Hop. 5 tane kaldı. Acaba ne geldi? Skip. Green Sparks geldi. Nasıl yani? Ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi? Ne yapabileceğim? Neyimi yükseltti? Ay kim veriyor? Kim veriyor? Ay gıdıklandım, ay gıdıklandım. Çok gıdıklandım ya. Ya vursam uzaya uçarsın. Nasıl büyüyebiliyorsun? Inventory. Yo. Stars. Tıklayayım şöyle. Böyle. Yok. Öldüm ya. Kendini vuruyorsun. Aman arkadaşlar ya. Dakika. Nereden? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl kullanacağımızı bulamadım. Mecbur böyle devam edeceğiz. Şimdi Allah. Şimdi arkadaşlar. Aman. Aman yumruk. Yumruk. Ay gıdıklandım. Ay gıdıklandım. Ay gıdıklandım. Ay gıdıklandım. Ay ay biraz da oralara. Kaş kaş. Kaş biraz daha kaş. Ya senin neyin Allah aşkına? Senin neyine? Acaba neyine?
Acaba. Acaba neyini? Acaba. Acaba. Ha? Ha? Yok, hayır. Ben artık vuramıyorum ki. Hayvan gibi oldum. Çok büyük. Allah, neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup bir dakika. Geliyorum biraz. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atıp yorum yazıp paylaşmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri açarsanız da videolarıma ilk yorum like atabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse devamı gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Şurada bir öleyim. Ölmedim. Ölmeme de mi izin yok ya? Bir dakika. Öldür, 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 öldür. Görüşürüz. Bay bay.